Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Haziran ayı için aile falı olsun istedim. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili dinleyebilirsiniz ya da direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz bu falı. Ayrıca hemen fincanımın arkasında işaret kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de işaret mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber değerlendireceğiz efendim. Şimdi açılıma geçmeden önce hepinizin affına sığınıyorum. Ne için? Bu dışarıdan gelecek olan, gelen ve gelmeye devam edecek olan araba sesi, korna sesi vesaire bu tür sesler için affınıza sığınıyorum. Maalesef ki İstanbul'un çok kalabalık bir caddesinde oturuyorum ve günün hangi saati çekersem çekeyim bu videoları, bu seslere engel olamıyorum. O sebeple videomuzun başında ben hepinizden özür dilemiş olayım. Ve herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili oğlaklar için aile niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili arkadaşlar. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi en dikkatimi çeken şeyle başlıyorum. Şimdi bu bir aile falı olduğu için tabii ki gördüğüm her şeyi aileye, aile ilişkilerine yoracağım. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın, kendi aile şeklinize göre. Bakın birine, aileden birine bir şey uzatıyorsunuz. Yani bir şey veriyorsunuz. Bu manevi bir destek de olabilir. Bu gerçekten hani böyle bir hediye de olabilir. Ama bu verdiğiniz şey, aileden birine bu sunduğunuz şey belki de bir hayatıyla ilgili önemli bir şey sunacaksınız o kişiye, bilemiyorum. Bu sunduğunuz şey ona çok iyi gelecek. Yani artık kardeşiniz olabilir, varsa çocuğunuz, çocuğunuz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir. Yani böyle birine gerçekten bir el uzatmak gibi, bir şey sunmak gibi, gerçek manada bir hediye vermek gibi ya da manevi olarak bir destek olmak gibi bir durumunuz var Haziran ayında ve o kişi kime bu durumu yaşatacaksanız, bunu sunacaksanız o kişinin çok işine yarayacak bir durum olacak gibi görünüyor. Çünkü karşılığında size çok dua edecek gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Bunun yanı sıra bakın, Peş peşe alacağınız haberler var. Gerek şahsınızı ilgilendiren, gerek aileyi ilgilendiren güzel haberler bunlar. Dışarısı şöyle bir coştu, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hemen devam ediyorum. Ne diyorduk? Gerek şahsınızı ilgilendiren, gerek aileden birilerini ilgilendiren güzel haberler bunlar. Hem de birkaç tane. Bu haberleri beklediğiniz, beklemediğiniz bu güzel haberleri Haziran ayında inşallah alıyorsunuz gibi görünüyor sevgili Oğlak burçları. Ve efendim birisiyle kaynaşma, kavuşma, bir araya gelme. Şimdi özlediğiniz, uzun zamandır görmediğiniz bir aile bireyi de olabilir bu. Ya da bir küslük yaşadığınız yine böyle bir aile bireyi varsa, örneğin kardeşimle ben işte 2 aydır aram bozuktu gibi, böyle bir durum varsa onunla bir araya gelmek, yeniden kaynaşmak olabilir. Ya da işte uzakta bir yakınınız vardır ya da siz ailenizden uzaktasınızdır. Böyle bir araya gelme, kaynaşma, sarmaş dolaş olma gibi bir durumda söz konusu inşallah Haziran ayında hayatınızda. Özlediğiniz biri ise de bu. Şimdiden Allah kavuştursun ve bir daha Allah ayırmasın diyelim. Çok çünkü böyle hani gelinmek de isteniyor gibi görünüyor bir araya. Bunun yanı sıra bir yükseliş, bir tırmanış var hayatınızda sevgili oğlaklar. Yani yapacağınız bir hamleyle, hayatınızdaki olumlu bir gelişmeyle, ailenin gözünde yükselme, değerinizin artması, kariyerinizin yükselmesi, o kariyerle birlikte aile içinde de tebrik, takdir toplama gibi bir süreçten de geçeceksiniz. Sizin <clears throat> lehinize olacak bir durum bu. Bu da çok güzel çıkmış ve sadece şu konuda uyarabilirim. Bir negatif bakan aileye, aile ilişkilerinize karşı negatif olan, kötü niyetli olan bir surat var burada. Ben erkek suratına benzettim. Ama kadın da olabilir elbette. Buradan bu bakış açısıyla ben erkek suratına benzettim. Bir erkek var. Ciddi manada aileye karşı çok negatif, o kişiye karşı dikkatli olmanızı tavsiye ederim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar ay burçlarını da dinlesinler. Artık eski aboneler sıkıldılar biliyorum, öldürecekler <laughs> beni. Ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için bunu sürekli tekrar etmek zorundayım. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinleyin sevgili takipçiler. Evet, şimdi geldik tabağa.
Tabak güzel. Bir kere hane içi varsa bazı problemler, örneğin evlisiniz eşinizle ya da annenizle babanızla ya da işte kardeşinizle ya da eşinizin ailesiyle böyle yaşadığınız bazı problemler varsa Haziran ayında çözüme kavuşur ve o ev huzurunuz inşallah yerine gelir gibi görünüyor. Fakat dışarıda bir kişi var. Belki de o biraz önce bahsettiğimiz o aileye karşı çok pozitif olmayan, negatif bakan kişi, bilemiyorum. O dışarıdaki kişi, yani uzak akraba olabilir. Dediğim gibi ailenize karşı böyle bir gıcıklığı olan biri olabilir. Biraz böyle hani sözleriyle, belki yaptığı dedikodularla, yapacağı dedikodularla böyle bir huzur bozmak isteyecek. Eğer buna kulak asmazsanız asla huzurunuz bozulmaz. Ama söyleyeceği şeyler biraz zehirli şeyler olabilir. Duyacaklarınız sizin pek hoşunuza gitmeyecek şeyler olabilir. Dedikodu anlamında söylüyorum. Karşılığını verirseniz bir huzur da en azından kendi içinizdeki huzurunuz da kaçar. O yüzden asla kulak asmamanızı tavsiye ederim bu dışarıda olan kişiye. Belli ki biri yani bir fesatlık, bir düşmanlık peşinde. Asla ve asla uymayın ve kulak asmayın derim sevgili oğlaklar. Bir kere korunuyorsunuz. Bir kere burada hani Arapça yazılar gibi, böyle dualar gibi, ya kendiniz çok fazla dua ediyorsunuz, çok inançlısınız, ya böyle aileden birileri var gerçekten dua eden, gerçekten inanan ve korunmak adına, aileyi korumak adına ciddi manada hani belki meditasyonlar yapan vesaire böyle biri var belli ki. Ya da dediğim gibi sizin şahsınız da olabilir. Yani bu ettiğiniz dualar ya da hakkınızda edilen dualar boşa gitmiyor gibi. Böyle bir korunuyor gibisiniz aynı zamanda ilahi olarak da aile huzuru anlamında. Oluyorsa bile bazı tatsızlıklar her ailede olabilen türden şeyden gibi görünüyor. Sadece bu dışarıdaki kişiye dikkat edin. Siz zaten yüksek ihtimalle onun kim olduğunu biliyorsunuz ve tahmin ettiniz şu anda sevgili oğlaklar. Son olarak bakın bir bereket durumunuz da var. Paranızda bereket, hani böyle geçimde bir sıkıntılar yaşadıysanız Haziran ayında daha bereketli hissedersiniz. Daha rahat nefes alırsınız. Ailede işsiz varsa iş bulma olasılığı yüksek olur gibi böyle bir bereket durumu da var efendim diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi aldım elime canım işaret kartlarımı. Bu kartların da enerjisini çok seviyorum. Sevgili Mine Ölmez'in kartları. Bakalım nasıl bir işaret verecek siz oğlaklara. Ben sizler için karıştırıyorum ama siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım nasıl bir işaret gelecek size sevgili oğlaklar. Hemen kartınızı çektim. Kartınızı açmadan önce kendim için bir ricada bulunmak isterim. Lütfen burayı atlamayın. Burası çok önemli. Aramızdaki alma verme dengesini kurmak için çok önemli. Böyle videoların devamı için sizlerin beğenilerine ve yorumlarına ihtiyacım var. Eğer ki videomu gerçek manada beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ben daha istekle çalışabileyim sevgili oğlaklar. Bunun yanı sıra belki ilk defa karşılaştık, belki sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek mesajınızı açtım. İşaret kartınız size der ki başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Yani bunu bencillik olarak kabul etmeyin. Zaten bu yapıcı bir bencillik olarak bir işaret geldi size. Evet, tabii ki etrafımızdakileri önemseyeceğiz. Etrafımızdaki insanlara da önem vereceğiz ama bir noktada da önce kendinizi düşünmelisiniz diyor. Böyle bir işaret geldi. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.